Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerle arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Hatna güzeller güzeller Alina Bozdan yeni görüntüler geldi ben de bu görüntüleri hemen sizler için kanalda sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Kim bilir bu kadar olsun. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın.